Gökhan kafayı vurdu. Lens, Hatzisayas. Ljajic, Vida'yı açtı top. Samudio süratle çıktı. Şimdi bası sol kanada. Oğulcan aldı karşı karşıya. Oğulcan attı. Oğulcan attı. Çaykur Rizespor böyle bir pozisyon bekliyordu. Oğulcan attı. Beşiktaş 0, Çaykur Rizespor 1. N'Koudou. Oyun devam ediyor. Çok kalabalık savunma. Yine kanada bir pas. Caner aldı. Çevirdi. Vida kafayı vurdu, gol oldu. Vida, Vida, Vida. Vida. Beşiktaş beraberliği yakalıyor. Vida. Ceza yayını açtı. Top sekti Karius. Savunmanın arkasına top. Pau topu aldı. Ruiz. Değişik açılardan pozisyon ekranda. Gökhan. Ortayı yaptı N'Koudou. N'Koudou. Müthiş bir pozisyondu Çaykur Rizespor kalesinde. Caner. Şimdi pas. Oyun devam ediyor. Kaleci Karius. Atak sürecek. Kale boş. Bayrak havada. Bayrak havada. Offside. Offside kararı var. N'Koudou çalımı attı iki oyuncu arası. Üçüncüden çıkamadı. N'Koudou'ya sarı kart. N'Koudou sol kanatta hareketli. Kaleci çıktı N'Koudou'yu. Sağ kanada pas. Atak sürüyor. Ceza sahası içine. Top direkten. Direkten dönüyor. İnanılmaz bir an. İnanılmaz bir an. Vetrih. Maç bitti. Beşiktaş 1, Çaykur Rizespor 1.